Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sadece R T X dört bin altmış değil hem dört bin elli hem dört bin yetmiş laptop önerileri de vereceğim. Bunun temel sebebi arkadaşlar, şu anda R T X dört bin altmışlarda piyasada fiyatların çok artmasıyla birlikte çoğu insan artık dört bin altmış yerine dört bin yetmiş veya fiyatı daha az olanlar için dört bin elli arayışında. O yüzden ilk başta sizlere dört bin elli ile başlayacağım. Arkadaşlar Acer Nitro beş dört bin elli on üç bin dört yüz yirmi H on beş nokta altı sekiz gigabayt RAM. En büyük dezavantajı arkadaşlar sekiz gigabayt RAM ile geliyor. beş yüz on iki gigabayt S S D, R T X dört bin elli beş wattmış, pardon yüz yirmi diyecektim, altmış wattla geliyor. Watt olarak biraz düşük arkadaşlar, bilginiz olsun. Lenovo Logo geçtiğimizde ise bu yüz beş wattlık bir versiyon. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz elli nit parlak ekranı gerçekten Lenovo'ların diğer modellere göre daha iyi. Onun dışında bu da yine sekiz gigabayt, beş yüz on iki gigabayt S S D, R T X dört bin elli bir tık daha iyi diyebiliriz. on iki bin dört yüz elli H versus on üç bin dört yüz yirmi H dediğimizde arkadaşlar burada yani işlemcileri kıyasladığımızda net şekilde on üç bin dört yüz yirmi H'ın daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Hem multicore skoru hem power effect, yani daha yeni on üçüncü nesil olduğu için daha iyi. Burada arkadaşlar ikisi arasında fiyat farkı var. Daha az olsa da var, yani dört yüz beş yüz lira var. Burada hangisini önerebilirim? Aslında ikisini de önermek için ekledim. Çünkü diğer alabileceğiniz hiçbir model alınmaz durumda. Fiyatları dört bin altmış seviyesine çıkmış. Yani otuz iki otuz üç bin bandında geziyor. O yüzden maksimum otuz bin liraya kadar R T X dört bin elli tabii ki de alınabilir. Ama yirmi altıdan yukarı vermeyin derim ben. Yani maksimum verebileceğiniz fiyat bunlar. Ben şahsen Lenovo'yu önerebilirim. Soğutması daha iyi. İşlemci bazlı bir şey, yani sadece oyun değil de işlemci bazlı bir, e, işiniz varsa render tarzı bir iş ki daha üst segment almanız lazım, onu da söyleyeyim, ama benim param bu kadar, bunu alabiliyorum derseniz on üç bin dört yüz yirmi H yüzünden Acer'ı önerebilirim. Çünkü altmış watt'la geldiği için ekran kartında biraz kısıtlama var ama render performansı olarak ideal. Şimdi arkadaşlar direkt olarak dört bin altmışlara geçelim hemen. dört bin altmışlara geldiğimizde şu anda bulabildiğim en ucuz Gigabyte'ın G beşi arkadaşlar on iki bin beş yüz H var. İşlemci olarak yine bir tık düşük. otuz iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D, R T X dört bin altmış da geliyor. R T X dört bin altmış yetmiş beş watt'la geliyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi R T X dört bin altmışları yüz watt, yüz watt'ın altını önermiyorduk. Neden? Çünkü performans kaybı oluyor. yüz beş yani yüz watt ve üzeri olduğunda performans kaybı minimum oluyor. yüzde bir, yüzde iki oluyor ama yüz watt'ın altına düştüğünüzde bir tık performans kaybı yaşıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar çok önermek de istemiyorum ama en ucuz bulabildiğim laptop olduğu için listeye ekliyorum. Yani fiyat performans olarak en iyisi. Bir de arkadaşlar şunu aydınlatmak isterim. R T X dört bin ellinin yüz kırk wattıyla R T X dört bin altmışın yetmiş beş wattı aynı güçte bile değil. dört bin altmış her türlü daha iyi. Çok sorun arkadaş oluyor. Bu watt konusu özellikle çok fazla yaygınlaştı. İnsanların aklı çok fazla karışıyor. Sadece yüz kırk watt diye dört bin elli almak isteyen arkadaşlar var. Bunları buradan bilgilendirmek isteyeyim. yetmiş beş watt olan hem daha az ısınır hem daha yüksek performans gösterir. R T X dört bin altmış olarak bu konuda da bilginiz olsun.
Şimdi bir sonraki laptopumuz seksen altı kırk beş H S'li H P Victus on beş. R T X dört bin altmış yüz yirmi watt'la geliyor. Ama şöyle bir düzen, düzeltme yapayım arkadaşlar. H P Victus on beş net olarak yüz yirmi mi değil mi bunu araştırdım ve bulamadım. Eğer siz de bu laptopu aldıysanız veya arkadaşlar laptop alanlara da sesleniyorum. Lütfen video oynama kısımlarını paylaşın YouTube'da. Çünkü aratıyorum. Özellikle şu kodu kopyalayın. Videonun başına bunu yapıştırın. Ben izleyeceğim. Bakın ben izleyeceğim. Tek başıma hepsini tek tek araştıracağım. Çünkü bulamıyorum. Birebir aynısını bulamıyorum. Ya farklı modeli var yüz yirmi watt. Yurt dışından mesela videoları var yüz yirmi watt. Ya bir bakıyorum bir yerlerde, yani forumlarda yetmiş beş watt yazılmış. Ne olduğunu tam olarak kestiremiyorum. O yüzden burada da yüz yirmi mi yetmiş beş mi tam net bilgi veremiyorum. Bu konuda da bilginiz olsun. H P Victus on altı modellerin hepsi yüz yirmi. dört bin ellisi, dört bin altmışı hepsi yüz yirmi. Fakat bu modelde kaç olduğunu bilmiyorum. Bu konuda da bilginiz olsun. Araştırıp yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi işlemci kıyaslamasına geçelim hemen. seksen altı kırk beş H S arkadaşlar şu anda Ryzen çok popüler. Çünkü en iyi işlemcileri şu anda onlar üretiyor. on iki bin beş yüz H V S seksen altı kırk beş H S. En büyük farkı nerede ortaya koyuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Power Effect'li. Power Effect'li dediğimiz şey nanometresi küçüldü. Yani Ryzen'lar şu an dört nanometrede üretiliyor. Intel ise yedi nanometre, on nanometre karışık içerisindeki çiplere göre değiş-, değişmekle birlikte değişken. Şu anda arkadaşlar Power Effect'li olarak gördüğünüz gibi devasa bir fark var ki on ikinci nesil bu. Yani on dördüncü nesil olsa yine fark biraz azalıyor ama on ikinci nesil olduğu için hem çok ısınıyor hem performansı düşük. Bu performans düşüklüğünü nerede görüyoruz? Cinebench R yirmi üçte arkadaşlar benzer performans gösterse de Geekbench V altıya geçtiğinizde yüzde ona yakın bir performans, hele hele tek çekirdek yüzde on beşe yakın bir performans farkı ortaya koyuyor ki genel testlerin hepsinde önde. Ve H P Victus daha ısınan bir model Gigabyte'a göre tabii ki de daha ısınan model. O yüzden fiyat performans olarak tabii ki de yani fiyatı tartışmaya açık değil, çok ucuz olduğu için Gigabyte G beşi öneririm ama biraz daha hani daha iyi olsun, soğutması daha iyi olsun diyen birisi için tabii ki de hem işlemci hem soğutması olarak H P Victus on beş öneririm. Bir sonraki laptopumuz arkadaşlar yetmiş sekiz, yetmiş altı kırk H S, neredeyse birebirler arkadaşlar, yani işlemci özellikleri olarak birebir olan, fakat bir sonraki jenerasyon olan seksen altı kırk beş H S, yetmiş altı kırk H S. Burada gördüğünüz gibi single core, multi core hiçbir fark yok. Power Effect'liye geldiğimizde gördüğünüz gibi yeni jenerasyon olduğu için yani seksen altı kırk beş H S daha ısınacaktır. Ama H P Victus on altının kasası daha iyi olduğu için benzer, yani fiyatları da çok yakın. Gördüğünüz gibi çok az bir farkla önde. Burada performans testlerine baktığımızda neredeyse yüzde birlik bile fark yok denebilir. İkisinin arasında hangisini seçmeliyim derseniz arkadaşlar ben olsam H P Victus on altıyı seçerim. Çünkü kasası, soğutması bir tık daha iyi on beşe göre. H P Victus on beşe göre on altı daha iyi ve ekran kartı net olarak yüz yirmi watt. Net bir şekilde yüz yirmi watt. Fakat bunun tam olarak yetmiş beş mi yüz yirmi mi tam belli değil. O yüzden H P Victus on altıyı öneririm. Tartışmasız fiyat performans şu anda iyi. Neye göre iyi? Ne yazık ki otuz iki otuz üç bin bantlarından otuz altıya kadar tırmanmış durumda fiyatı.
Özellikle geçen videoyu izlediyseniz bu fiyatların arttığını görebilirsiniz. Bence şu anda laptop almak için iyi bir zaman değil. Bu videoyu izleyip bilgi edinip on bir on bire veya işte bu Kara Cuma'ydı indirimleri beklemek daha mantıklı ki arada bunlar da indirime giriyor. Yani arada mesela almayı düşünüyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz tak almayın. Bir süre bekleyin. Yani fiyat ucuzsa bu videodan daha aşağıda bir ücrete gördüyseniz alın. Çünkü şu anda gördüğüm ücretler çok yüksek ki düşeceğini de düşünüyorum. Genelde üç bin altmış son jenerasyonda da böyle olmuştu. Fiyatlar otuz altı kırk binlere dayandı. dört bin altmış bir çıktı otuz binden. Herkes şok. Bu tarz bir şey olabilir. H P Omen arkadaşlar çok soran oluyordu. Omen niye eklemiyorsun, niye koymuyorsun? Koydum işte arkadaşlar, görün. H P Omen kırk iki bine. Arkadaşlar bu da yüz yirmi yüz kırk watt diye hatırlıyorum. Herhangi bir watt bilgisi var mı? Yok. Zaten açıklama bölümünde görebilirsiniz. Onları araştırıp tek tek ekleyeceğim. Şu an tam emin olamasam da yüz kırk watt diye biliyorum. H P Omen arkadaşlar bildiğiniz gibi H P Victus'un üst serisi diye geçiyor. Fiyat farkına baktığınızda zaten görebiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört bin altmışların niyeyse fiyatı çok yükselmiş durumda. Yani Omen bazında konuşmuyorum. Omen şu anda fiyatı iyi. Neden? Üst segment bir ürün. Üst segment fiyatı var. yetmiş sekiz kırk H S. Şimdi neyle kıyaslayalım bunu? H P Nitro, Acer Nitro on altı V on altı ile kıyaslayalım. Arkadaşlar Acer'ın uzun süredir ürettiği en iyi laptop kasa modeli. Acer Nitro V on altı. Tabi Predator'a girmiyorum. Onların fiyatlarına bile yaklaşamayız. Burada işlemci modeli olarak bir yanlış girilmiş. Burada seksen sekiz kırk beş H S'yi görüyorsunuz. Muhtemelen sitenin bir hatasıdır, Amazon'un. Burada otuz iki gigabayt RAM, R T X dört bin altmış yüz kırk watt, bir terabayt S S D. Buraya geldiğimizde bakıyorum beş yüz on iki gigabayta on altı gigabayt. Arkadaşlar aradaki fiyat farkı, yani biri Omen, biri Acer Nitro, yani üst segment olmazsa da bence gayet ideal, soğutma kalitesi olarak en iyisi. Çünkü sıvı metalle soğutuluyor. Şimdi ikisinin işlemcisini kıyaslayacak olursak burada arkadaşlar ikisinin işlemcisini kıyaslıyoruz. Daha yeni çıktığı için tabii ki de power effect, yani daha az ısınıyor ve sıvı, sıvı metalle soğutulduğu için çok çok daha iyi performans gösteriyor multicore'da. Ama benzer işlemciler bir sonraki jenerasyonu yüzde beşlik, yani yer yer yüzde onu bulabilen, yani mesela Cinebench R yirmi üçte yetmiş sekiz kırk H S öndeyken Geekbench altıda yüzde on seksen sekiz kırk beş H S önde. E, tabii Geekbench altıyı biraz daha baz alıyoruz çünkü işlemcilerin yeni modüllerini daha iyi test ettiğini düşünüyorum. Yeni işlemciler Geekbench V altıda daha iyi sonuç veriyor, bilginiz olsun. Şimdi gelelim buradan buraya atladık. Şimdi bunu geçelim mi? Geçelim ya, fiyat performansı ya kırk iki bandına alınabilecek bir laptop, onu söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt S S D alınabilir. Burada son dört bin altmışımız on dört bin yedi yüz H X arkadaşlar. Ee, neden Intel ekledim arkadaşlar? Intel'e artık güven artmaya başladı. T S M C ile birlikte şu anda üç nanometre Arrow Lake işlemcileri üretiyorlar ve piyasaya sürdüklerinde Intel bir daha değer kazanacak ki bu fiyata bu on dördüncü nesili bulamayacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü yeni çıkan işlemciler başarılı olduğunda Intel bir anda daha pumplanacak ve fiyatlar bir anda elli bini, altmış bini, altmış bini görmez de bu dört bin altmışmış.
Muhtemelen kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bini görür. Özellikle render işleriyle uğraşanlar için arkadaşlar laptop ısınıyor ama performansını yüksek tutup ısınıyor. Yani tutup da bir anda sizlere yüz derece oldum ben abi ben öldüm gidiyorum render hatası alacaksınız diye bir şey yok. Arkadaşlar multicore'da hala Intel'e yetişemedi. Bilginiz olsun yani A M D multicore'da yetişemedi. Yani render işleri için kaçınılmaz bir bilgisayar. Fakat fiyatı yüksek dediğim gibi daha da yükselebileceğini düşünüyorum. Şimdi buradan direkt olarak dört bin yetmişlere geçeceğim. Arkadaşlar bu video biraz karmaşık oldu, farkındayım. Bunun için de çok özür diliyorum. Ya, tabii ilk önce performans farklarını da göstereyim. Multicore'da gördüğünüz gibi devasa bir fark var. Single core'da da yine devasa bir fark var. Gördüğünüz gibi Power Effect'li de ne yazık ki voltajları yüksek tutup daha yüksek nanometrede ürettikleri için yetişemiyorlar. Burada Cinebench R yirmi üçe geldiğimizde de gördüğünüz gibi yüzde on sekiz ve yüzde kırk bir performans farkı var. Gerçekten arkadaşlar bu sizi çok etkileyecektir. Yani multicore'da yani işlemci olarak daha iyi bir işlemci. Tek sorun arkadaşlar bu işte voltajın çok yüksek verilmesinden ötürü ısınma sorunlarıyla ilgili sıkıntılar yaşıyor. Onun dışında her türlü daha iyi bir işlemci olduğunu söylemek mümkün. dört bin yetmişlere geçtik arkadaşlar. dört bin yetmişlere geçtiğimizde bizleri en çok dört bin yetmişe geçerken arkadaşlar şurada hemen bir şey ekleyeyim. dört bin yetmiş versus dört bin altmış farkını gösteririm sizlere. Burada gördüğünüz gibi aşırı bir fark yok. Yani dört bin altmış, dört bin elliden dört bin altmışa geçerken fark dört bin altmıştan dört bin yetmişe geçerken yok ne yazık ki. Fakat burada tabi biraz daha sentetik testler üzerinde kurulmuş yüzde on beş yüzde on altı. Mesela dört bin elli dört bin altmış arasındaki fark yüzde otuza yakın. Burada ise yüzde on beş yüzde on altı bandında. Tabii ki de performans daha da arttığı için yani gördüğünüz gibi dört bin altmış dört bin yetmiş arasında aşırı fark yok ama dört bin yetmiş her zaman dört bin yetmiştir, bunu unutmayın. Özellikle vote, yani burada siteye oylama da verebiliyorsunuz. Biz de dört bin yetmişe basalım. Neden? Çünkü daha iyi. Az bir oylama var ama bakalım şunda kaç. Bakın burada birbirine daha iyi, daha yakın. Yani yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş, burada yüzde seksen dört. Yani giren kişilerin de çoğu hep dört bin yetmiş seçmiş. Çünkü dört bin yetmiş dört bin yetmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada yetmiş sekiz kırk H S versus bakalım dört, on dört bin yedi yüz H X. Yine aynı kıyaslama. Burada yetmiş sekiz kırk yine aynı kıyaslama. Az önceki işlemci kıyaslamasıyla. Az önce anlattığım zaten on dört bin yedi yüz H X özellikle render işleriyle uğraşacaksanız daha iyi. Bilgisayarınızın ısınmasını dert etmiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. H P Victus olsa bile, yani H P Victus on altı serin çalışan bir kasa. Fakat on dört bin yedi yüz H X çok çok fazla voltaj çekiyor. Çok fazla watt tüketiyor ve bu yüzden çok ısınıyor. Çok fazla ısı ortaya çıkıyor. Bilginiz olsun. elli bin T L şu anda fiyat performans olarak hem güçlü bir işlemci hem güçlü bir G P U birleşimi hem de Windows on bir ile beraber geliyormuş. Ya alınabilir. Kesinlikle alınabilir. Alınmaz diye bir şey yok. Watt değerleri de bu yüz kırk, Bu da yüz kırk diye biliyor. Yani yüz yirmi veya yüz kırktır. yüz wattın üzeri çok önemli değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşırı bir performans farkı yok. Bu videonun kralı burada. Taçsız kral Pele gibi Acer Nitro on altı arkadaşlar. Bu laptopta otuz iki gigabayt RAM var. seksen sekiz kırk beş H S Ryzen en güncel işlemcisi var. otuz iki gigabayt RAM de geliyor. bir terabayt S S D'si var. R T X dört bin yetmiş yüz kırk wattla beraber geliyor. Sıvı metalle soğutuluyor. iki K ekranı ka-, var. iki K Plus hatta ekranı var. Arkadaşlar dolu dolu bir laptop. Hem fan, fan yapısı, soğutma kalitesi gerçekten çok güzel. Özellikle dört bin yetmiş arayanlar, yani altmış bin bandında laptop arayanlar için bulabildiğim en mantıklı çözüm bu. Ya çok araştırdım açıkçası. Çok da soran oluyor. Çünkü artık bakıyorlar hani dört bin altmış kırk bin bandında, kırk iki kırk beş bin, hatta çoğu sitede ben en uygunlarını sizlere gösteriyorum. Çoğu elli binden yukarıda nedense öyle bir fiyatlandırma yapıyorlar dört bin altmışlar için. İnsanlar diyor ki ya ben buna elli bin vereceğime altmış bine daha iyi bir laptop alayım, dört bin yetmiş alayım diyorlar. Ki mantıklı da düşünüyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört bin yetmiş kesinlikle alınır. Ya bu fiyata en iyisi bu. Çünkü soğutma kalitesi arkadaşlar sıvı metalle soğutuluyor bu laptop. İşlemcisi ısınmıyor. En son çıkan işlemci A M D tarafında. Intel daha çıkarmadı. İşte çıkardı da yani üst segmente çıkarmadı daha. Onlar çıktığında belki kapışma yaşanabilir ama şu anda anlık olarak en iyisi bu. Özellikle biraz beklersiniz on bir on biri veya Kara Cuma'ydı. İşte bir şeyleri beklersiniz, indirim beklersiniz. Bunu elli bine, elli iki bine alabilirseniz sizden iyisi yok derim. Bu kadar net. Yani şu anda işlemci kıyaslamalarını da sizlere göstereyim. Yani seksen sekiz kırk beş H S vs on dört bin yedi yüz H X aralarında da beş bin liralık fiyat farkı var. Acer Nitro on altı sadece sıvı metal kullanılan tek model Acer Nitro'da şurada. Acer Nitro on altı için söylüyorum bu söylediklerim. yetmiş sekiz kırk H S seksen, heh, şurada. otuz dakika boyunca yaptığınız arkadaşlar bu yüzde otuz yedilik performans farkı azalacak. Yani yüzde onlara, yüzde on beşlere düşecek. Neden biliyor musunuz? Bu arkadaş çok ısınıyor ve otuz dakika boyunca bu fa-, bu skoru koruyamayacak. Bu skor on altı bin lira, on beş bin lira falan, on sekiz bin lira düşecek. Cinebench R yirmi üçte seksen sekiz kırk beş H S ise otuz dakikaya yakın süre bu skoru koruyacak. Yani bir tık tabii ki de bu laptop olduğu için fi-, performans düşecek ama bu yüzde yirmi düşecektir. Bu yüzde beş düşecektir. Neden? Çünkü sıvı metalle soğutuluyor. Ekstra power efektlisi, yani daha, daha az güç harcadığı için laptop daha da az ısınıyor. Yani burada böyle bir karmaşa var. Kafa biraz karışıyor. Ben de anlatırken karıştırabiliyor olabilirim. Bunun için sizlerden özür dilerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylıca anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yorumlarda özellikle böyle performans testleri veya siz uygun gördüğünüz laptopları bana gönderdiğinizde onları seve seve incelemeye çalışırım. Sizler için kıyaslamaya çalışırım. Sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ayrıca Kick üzerinde de yayın açmaya başladım. Furkan P C diye aratırsanız orada da görebilirsiniz. Orada da canlı yayın sırasında sohbete chat'e gelip sizler de şu laptopu alayım diye sorduğunuzda ben de canlı yayın sı-, sırasında sizlere seve seve yardımcı olacağım. Onun dışında farklı bir şey yok. Elimden geldiğince anlattım. Kafanızı karışan şeyleri yorumlara yazabilirsiniz veya farklı laptop önerilerini sizler de sorabilirsiniz.
Arkadaşlar birbirinden fazla çok fazla laptop vardı fakat inanın bana çoğu laptop fiyatını etmeyecek laptoplarda, o yüzden burada değiller. Buraya koyduklarım özellikle fiyat performans olarak alınabilecek en iyisi ne yazık ki Gigabyte C beş, G beş. Onun dışında işte otuz altı bin bandına çıktığınızda H P Victus on altı, on beş çok önermiyorum şu an çünkü yüzde yüz emin değilim. yüz yirmi watt olsa kesin öneririm. Ama yüz yirmi watt mı değil mi burada bir tereddütüm var. O yüzden videoyu yine koyuyorum. Çünkü insanlar yorumlara gelecek işte H P Victus on beş vardı, hem daha yeni nesil işlemcisi var, neden videoyu koymadın falan filan diye gelecekleri için buraya koyuyorum, söylüyorum. Eğer siz bir bilgiye ulaşırsanız, çünkü bir kişiyle de böyle bir hani konuştum. O dedi işte bazı forumlarda yetmiş beş watt okudum, sen hani böyle yüz yirmi watt demişsin, kesin emin misin? Araştırdığımda ya bir siteye bakıyorum yüz yirmi watt, bir siteye daha bakıyorum, yani forumlarda geziyorum, bakıyorum yetmiş beş watt yazılmış. O yüzden tereddüte düştüm. H P Victus on altıyı alın. otuz altı bin bandını alabilecek şu anda en iyisi. kırk ikilere çıktım ama kırk beşlere çıkamıyorum diyorsanız H P Omen alın. Ya işlemci gücü benim için bir tık daha önemli. Hani bu fiyatlara işlemcim daha iyi olsun diyorsanız, dört bin altmış benim için çok da önemli değil diyorsanız H P Victus alın. Render işleri için tabii ki de, oyun için alacaksanız Acer Nitro V on altı alın. Hadi dört bin yetmişlere çıktım ne alayım diye soruyorsanız fiyat performans olarak en iyisi H P Victus on altı yetmiş sekiz kırk H S'li R T X dört bin yetmiş arkadaşlar. Biraz daha param var, render işleriyle uğraşıyorum. on dört bin yedi yüz H X'li işlemcili elli bin bandına. Daha da iyisini arıyorum diyorsanız soğutma olarak, özellikle aradığınız şey soğutmaysa elli altı bin bandına alabileceğiniz en iyisi Acer Nitro on altı. Benim bu kadar param yok. Abi ben öğrenciyim. Bana oyun oynatsın, başım ağrımasın diyorsanız arkadaşlar yirmi beş yirmi altı bine bunu alıyorsunuz. Ayrıca bir sekiz gigabayt RAM alıyorsunuz. Sizin sizden güzeli yok yani. Fiyat alabileceğiniz en en iyisi. Özellikle üç bin elliler satılıyor bir fiyata, bilginiz olsun, sakın kanmayın. Yani benzer yirmi dört yirmi beş bin lira üç bin elli satılıyor. Sakın onları almayın. Çünkü dört bin elli performans olarak çok çok yukarıda ki altı gigabayt V RAM'le geliyor. Bu da önemli bir avantaj. Ha, dört bin altmışa geçerken sekiz gigabayt V RAM'e geçiyorsunuz. Bu da önemli, bilginiz olsun yani. Ya yirmi altıya bunu mu alayım yoksa otuz bir buçuğa bunu mu alayım derseniz tabii ki de dört bin altmışı öneririm. yetmiş beş watt olsa da bunu öneririm. Bilginiz olsun. Bunlar da zaten watt olarak çok yüksek değiller. Çünkü kasa soğutma kaliteleri belli. Ona göre watt değerleri de belli düzeyde tutuyorlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorumlarda sizler de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past, then this life's gonna
I wanna be the best in the game. And money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate.